J bir vizenizin süresi mi bitiyor? Work and Travel gibi bir program üzerinden J bir vizesiyle A B D'ye geldiniz, programınız bitmek üzere ama A B D'de kalmayı istiyorsunuz. Peki alternatifleriniz nelerdir? Tabii ki burada evlilik, yatırım gibi birçok alternatif söz konusu ancak en popülerleri turist veya öğrenci statüsüne geçme. Kısaca onlardan bahsedeceğim ama önce iki yıl kuralı dediğimiz bir problemden bahsedelim. Two Year Residency Rule, yani iki yıl kuralı belirli J bir vizesi sahiplerinin A B D'den ayrıldıktan sonra iki yıl boyunca kendi ülkelerinde yaşamalarını gerektiren bir kural. Bu kural kalkmadan A B D'de çoğu vizeye başvurmanıza izin vermiyorlar. O yüzden önce bu kural size uygulanıyor mu uygulanmıyor mu diye bakmak gerekiyor. Bu çoğu durumda vizenizin en altında yazar. Özellikle vizesinde iki yıl kuralı olanların program bitince ülkesine dönmek gibi niyeti yoksa acele etmesinde fayda var. Bu işlemler oldukça uzun sürebiliyor. Bir an önce konuyla ilgili bizim ofisimiz gibi alanında uzman bir büroyla görüşmenizde fayda var. Diyelim ki bu iki yıl kuralı size uygulanmıyormuş veya kaldırma işlemlerini başlattınız. Program bitiyor ve daha birkaç ay gezmek istiyorsunuz. Genelde programdan sonra bir ay grace period denilen bir süre var gezmeniz için. Work and travel yağı da hani programın. Bir ay işte bu travel kısmı. Ancak bu size yeterli gelmiyorsa anlarım. O yüzden bu sürecin sonunda altı aya kadar turist statüsüne geçiş için başvurmayı değerlendirebilirsiniz. Ya da bir okula gitmeye karar verdiniz. Öğrenci olmak istiyorsunuz. İlk yapılması gereken okula başvurup kabul almak ve onlardan I yirmi belgesi almak. Ondan sonra statünüzü öğrenciye çevirmeye çalışabilirsiniz. Hatta burada şöyle bir avantaj var. Eğer okul yakında başlıyor ve aceleniz varsa ek ücret ödeyerek premium processing yani iki haftada cevap alma seçeneğine de sahipsiniz. Bu biraz hızlandırılmış bir bilgi videosu oldu. Ancak detaylı bilgi ve destek almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz.